Şimdi size Diyojen gerçeklerinden bahsedeceğim. Diyojenken durum neydi? Şimdi e, Plüton, Diyojen ve Thales benim. E, baş Yunan felsefesi olarak bu üçü neredeyse kesin olarak benim. Thales de benim. E, peki Diyojenken olaylar neydi? Şimdi olaylar sanırım evet Anadolu'nun bir yerinden gelme ya da öyle bir şeyler olabilir. Burada Sinop'tan e, Atina'ya gitti. Öyle bir şeyler var sanırım. Ondan sonra şimdi ben Atina'da ya da Yunan oralarda filan takılırken şimdi şöyledir, ben e, bir çeşit çimento ocağı <laughs> icat edecektim. Şöyle bir çimento icat edecektim. Normalde orada aslında Atina ve oralar bir sürü yine saray, kale şeyler var yani. Orada sayıları çok fazladır. Şimdi şöyle su kayalara çarpıyor. Çarptıktan sonra kayaların ardında bir yerde birikirse orada asitimsi bir şey oluyordu, tamam mı? İşte ben çimentoyu bu asit karıştıracaktım. Yani su yerine su da koyacaktım ama asit de koyacaktım ben çimentoya. Ve benim çimento pürüzsüz olacaktı. Yani böyle sıva yapılınca hani duvara her şeyi yaparsın, çimento koy, sonra en son sıva, sıva çimentosu vardır ya. Yani işte ben onu yapmıştım. Çünkü sonrasında ben Diyojen olarak ben e, saray e, mimarı ünvanıyla takılıyorum. Hani ben saray mimarıydım. Birçok kaleden beni çağırırlardı. Saraylarına önce benim çimentodan sıva yaptırmak isterlerdi. Mimardım yani ben anladığınızda Diyojen. Ve ünvanı var, koca koca çok lüks de evim vardı yani. Herkes oradan buradan birçok hatta o yani Atina'dadır orada krallık, yani birçok yerde de benim evim yine vardı. <laughs> Çünkü beni kaleye çağırıyorlar. Bizi de istiyoruz. Sen harika, senin çimento iyi. Bir tane mimar mimarım yani, bana ünvanım var yani. Saray mimarı diye benim e, kale ya da saray mimarı da ünvanım vardı. <laughs> Ben burada çimento icat etmiştim. Tamam mı? Olay oydu. Sıva, sıva e, çimentosunu yapmıştım. Ve ben benim ekiple falan saraylara şimdi bu sıvayı şey yapıyoruz ama burada bir e, mimarlık da yapıyoruz. Yoksa sarayların içleri öyle e, pek de güzel görünmüyor sanırım. E, anladın mı? Ben böyle sıvayı dayayınca işte o çok e, güzel görünmeye başlayacaktı sarayların içleri. İşte benim sonra bana ünvan verildi. Ya bir sürü krallık var. O Atina krallığı işte bir sürü o yanında küçük şehir şehir her birinin krallığı var. Böyle e, her bir şehrinde de kalesi var. O yüzden hani bana ünvanlar falan verildi. Benim de e, oralarda yine böyle büyük evlerim falan var yani. <laughs> Anladınız mı? Ben orada saray mimarıydım Diyojenken. Asıl böyle oluyor e, geldikten sonra Atina'ya. Benim çimentonun sırrı da o. Asit ekliyordum ben çimentoya. O yüzden pürüzsüz oluyordu. Ve saraylardan, kalelerden beni çağırıyorlardı. Orada birçok kaleden çağrılmışım var. Orada tanışıklıklar var. Hatta kaleden belki kadınları bile tavlayıp yemiş olabilirim. Bana daha çok mimar, yani ilk başta bana usta diyorlardı ama ben usta değil mimar şeklinde orada bir kalıp oluşturacaktım. Ya da var mıydı mimar kalıp bilmiyorum hani. Sonra bana saray ünü, mimarı ünvanıyla ben ortalıkta cirit açacaktım. E, hala biraz da zengindim ben yani Diyojenken aslında.
Sonra ne oldu? Sonra herhalde birileri bu çimentoyu nasıl yapıyor diye buralara bir saldırma mı oldu acaba? Sonra <laughs> ya evet, evet şimdi şey Diyojenken asıl olay buydu. Orada sıva çimentosunu icat etmiştim ya da etmiştik. Onu da öyle yapıyorduk. Deniz suyların kayaları çarpıyor. Sonrasında o kayaların ardında bir yerde birikiyor falan. Orada asit birikiyor. Asit doğasında su denmezdi ona. Biz çimentoyu su yerine asitle yapıyorduk çimentoyu. Bizim çimento çok pürüzsüz ve güzel görünüyordu falan. Hatta buna boya sürünce de ekstra bir, normalde hani boya sürünce, bunda boyayı sürünce buna ekstra bu boya da daha güzel görünüyordu. Ben beni çağırırlardı işte sarayın ev, saraydaki odaları böyle buraya şey yap, buraya nasıl falan. Ben mimarlık yapardım yine yani boyar, boyatırdım, şey yapardım. Önce sıvayı dayardık, sonra boyardık falan falan. E, saray çok beğenirlerdi. Hani yeni bir şeydi. Çok hoşlarına gidiyordu. Orada çünkü dedim Yunan'da falan bir sürü saray ve kale var. Şehir şehir. E, birçok kaleden beni çağırıp kendi kalelerine, hatta sonrasında ev olaylarına da girecektik ama hani benim asıl ünvanım saray mimarlığıydı Diyojen'ke. Bana saray mimarlığı ünvanı verilmişti ve benim de orada çok yani zengin olmuştum. <laughs> Çok büyük bir evim vardı benim de aslında. Anladınız mı? <clears throat> E, çimentomun sırrı da o, su yerine asit kullanıyorduk. Benim çimento bu yüzden biraz şeydi. Bu sıvaydı yani sıva çimentosuydu. Ve bunda boyayı sürünce ekstra güzel görünüyordu. Normalde şeye boya sürünce biraz o kadar da iyi görünmeyebilir. Hani ahşapta bir güzel görünüyor sanırım, değişik göze görünüyor ama onun dışında şeyleri boya sürünce öyle gözü pek de güzel gelmemekle birlikte benim çimentoyu boyayı sürünce çok daha güzel görünüyordu. Beni çağırırlardı saraylardan, tanışırım, gel biz, biz de ya biz de sıva istiyoruz, şuraya böyle böyle bulun, bu renk falan. Mimarlık yapıyordum ben orada. Yani sadece bu, bu çimento şeydi hani oraya e, bazı mimarlık kafasıyla takılıyordum hani. Hatta ilk başta usta diye bilinirdim ben Diyojenken ama sonra <laughs> mimar olarak bilinmeye, saray mimar diye birçok şeyde o şekilde tanınmaya başlamıştım. Bana saray mimarı falan diyorlardı. Yani bir nevi ünvan yani bu kale sahiplerinin, kale artık saray neyse onların sahiplerinin o gözle bakılırdı ve biri kalesine bir şey mi yapacak, beni çağırdı. Şöyle yapalım mı, böyle yapalım mı filan, şunu şuraya koysak nasıl olur, o şekilde benimle konuşulurdu. Bir nevi ben e, saray mimarıydım yani. İlk başta usta diye e, şey yaptım ama sonra mimar şeklinde kafasına bana bakılmaya başladı ve öyle bir ünvanım vardı. E, Diyojenken ben aslında böyle ve de çok zengindim. E, sonra oralar bu çimento, bu özel çimento sıva yüzünden saldırıya maruz kaldı mı? E, o yüzden ben fakir, sonrasında fakir fakir yaşamak zorunda kaldım. E, bu sonraki videolarda Diyojen'in asıl sonraki olayı bahsedebilirim. E, Diyojenken böyledir. Ben evet o Anadolu'dan bir yerden geldim Atina'ya. Ee, sonra orada asitle çimento yapmaya kalkınca benim çimento sıvı çimentosu oldu. E, ve bu güzeldi yani mimar babına çok e, iyi bir şeydi şey yani mimarlık çapında güzel bir şeydi ve ben de o öyle yani ben e, usta diye ben işledim, sonra mimar gözüyle bakılmaya falan başladı. Hani sıvayı boya çakıyoruz, sonra hani başka oraya şu mumluğu koyak mı, şunu buraya buraya masa koysak nasıl olur, o işlerle ilgileniyorum falan. Yani bir nevi mimarlık yapmaya başladım sonrasında derken.
E tabi ben zenginim yani. Ben hani birçok kaleden de tanıdık olunca ondan onun evi derken yani oradan evi falan hani ne istiyorsun karşında falan şu evi o tamam o senin o gönder. Benim aslında bir sürü çok evim daha <laughs> vardı diyor şeyken. Yani ben Diyojen'ken bayağı zengin olsam yani çünkü çok büyük bir evim vardı hani. Hatta kale yani büyük de ev ama kale kıvamında mı yok kütüphane kıvamında bir büyük. Neyse büyük bir ev orada bir yerde Atina'da benim büyük bir evim var. <laughs> Şimdi mal şey ne hani çünkü diyeceğim bakıyorum fakir fakir eşyanı istemiyor bunu istemiyor falan. Çünkü ne istemiyorum ee, çimento yüzünden saldırıya <laughs> maruz kaldılar. Herhalde Mısırlar da bu sefer koruyamamıştı oraları. Neyse o öyle yani. Diyojen başlangıçta öyle bir şey olmuştu yani anladın mı? Ee, Diyojenken işin olayı budur. Sonrası var. Ee, sonrasına vardır. Hatta e, sonrası var yani. Ee, ama böyle bir şeydir. Ben orada asitli çimento yapıyordum. Normalde suyla yaparken ben asit bulmuştum. Öyle buldum. Normalde kayalara çarpıyor su. Orada bir yerde bir birikiyormuş. Birikiyor gördüm orada. Dedim bununla asidi değişikti bu. Dedim bununla çimento <laughs> yapayım diye. Bununla bir yaptım. Ee, sıva çimentosu oldu. Ee, yani pürüzsüz çimentoydu bu. Ee, bu bununla boyu sürünce bu da ekstra bir göze güzel gelmekle birlikte. İşte o yüzden ben öyle yani ilk başta usta olarak şey yapsam da sonra bana saray mimarı gözüyle bakıldı. Ünvan olarak saray mimarı ile mesleğim yani. Aslında bayağı da zenginim. Öyle burada anlatım fakir makir değilim. E sonra saldırıya herhalde. Ondan sonra öyle yani. Yani yoksa öncesi böyle yani. <laughs> Vesaire vesaire. Haliyle bu çimentoyu yapabilmek için şimdi ben bu asidi o bölgeden elde ediyordum. Haliyle o bölge biraz değerli oldu bu asit yüzünden. E, bu asidi de öyle keşfettim ya da ya başkaları da olabilir yani ama şimdi ben o gözle şimdi şey diyorum. E, asit de öyle bir şeydi. Deniz suyu kayalara çarpıyor. Kayaların ardında birikintiler oluşuyordu. Ben orada kayalarda dolaşırken turlarımdan orada keşfettim o asidi. <laughs> Dedim bu değişik dedim. E, bununla yapayım ne olacak çimentoyu bununla yapmaya başlayınca sıva çimentosu oldu. E, bu gerçekten mimarlık babında yönü iyi bir şey yani mimar olarak e, iyi bir malzemeydir yani iyi bir mimarlık malzemesidir. Zaten saraydır, kalelerden beni çağırır, kalelerine sıva ve boya yapmamı isterlerdi. Ben zaten bu yüzden zengindim aslında. Orada lüks lüks evlerim vardı falan falan yani. Burada <laughs> çünkü burada fakir deyip duruyorlar Diyojen'e. Sonra işte bu bölge aile asit yüzünden, o asit rezervi yüzünden diyeyim ya da asit şeyinden dolayı biraz değerli bir bölge olmuş olsa gerekti. E sonradan bu sıva şeyini isteyenler olmaya başlayacaktı. Bu duyulunca çok güzel gerçekten pürüzsüz sıva boya da çok güzel görünüyor. Gerçekten de öyleydi. Yoksa öncesinde böyle tırtıklı boya da net olmuyor. Hani sıva yani boya sürüyorsun ama göze güzel gelmiyor boya. Ama benim benim e, çimentoya boyayı çakınca oluyordu. Diyojenken benim bana saray mimarı derlerdi. Sadece Yunan'da değil, hatta Yunan dışından bile talepler olmakla birlikte Yunan'da da Yunan şey, e, ülkesinin oralar çok şehir var. Orada da bir sürü kaleler var. Oralardan hep çağırırlardı falan falan. Ben de saray mimarlığı yapardım. Olayım buydu. E, sahilde o bölgeler falan değerli oldu bu asit rezervi yüzünden diyeyim. E, bu bunu bu çimentoyu isteyenler de aile olunca oralara aile e, oralara oralara <laughs> yapmaya kalktı. Ben de vermeyince oralara e, olaylar var. Sonra burada fakir, öyle fakir, böyle fakir, onu istemez, bunu filan. Bir tane şey diyor hani Büyük İskender geldi, başka bölgeye ihsan etmem demişim. O Büyük İskender <laughs> benim amına koyayım. Orada öyle biri geldi de o Büyük İskender de o normal bir yani şehir kralı ya da kalelerden birinin kralı artık neyse. Yani öyle biri de yani. Yoksa Büyük İskender zaten benim amına koyayım. Yani gerizekalı. <laughs> Şunu adam gibi yazın beyinsizler. Bir şey boku beceremiyorsunuz. E sonra öyle yani Diyojen ben Atina'ya geldikten sonra olan şey buydu. Ben orada asit rezervi keşfedince bu asitle çimento yaptım ve sıva çimentosu oldu. Buna boya çakınca çok güzel oluyordu. İlk başta ben usta olarak anılmaya başlandım orada ama sonra bana saray mimarı unvanı verdiler. Artık sadece sıva ve boya dışında o saraylar şuraya masa koysak nasıl olur, buraya şöyle şöyle bir şey inşa ettirim gibi. Ben mimarlık yapıyordum. Çünkü benim de koca ve lüks büyük evlerim vardı yani orada satın almıştım onları, anladım. Bizzat Diyojen'in üstünedir onlar. <laughs> Yani orada krallıklarla anlayıp buraya benim oraya, tamam orayı senin verir sonra senin olur. Sıkıntı yok, bize gel çimento yap. O şekilde ben de orada lüks lüks takılabiliyordum yani. Ee, olan şey buydu bu ilk başlarda. Şimdi sonraki dönem evet yani orada bu çimentoyu isteyenler olacak. Hala orada rezerv, asit rezervi olduğu için biraz orada değerli bölge olmuş olacaktı. Ee, anladınız mı? Ee, öyle olmuş olacaktı. E, sonrası da var yani Diyojenken bu o sonraki hikaye. Sanırım bir ara bir ara elime muz da geçiyordu yani ama gerçek muz yani. Gerçek muzlar demiyorum. Uyuşturucu e, kıvamında muzlardır. Bunun ne? Oh, her şey çok güzel. Maymun gibi dağılıyorsun yani. O kafa güzel oluyor. Bir öyle bir hikaye de var sanırım ama bilmiyorum. Neyse başlangıç böyle bir şeydir. Ben Yunanistan'da aslında oraya gittim. Orada bu şekilde takılmıştım. Orada bir asit rezervi keşfedince bu asitle çimento yaptım. Normalde suyla yapıyorlardı. Ama hem tırtıklı ya da dandik oluyordu ki genelde çimentoda sanırım e, tuğlaları yapıştırmak için kullanıyordu. Ama üzerine boya moya için öyle pek de güzel görünmüyordu. Ama benim asitle yaptığım çimento sıva çimentosuydu ve bunda boya da çok güzel olmakla birlikte güzelce sürünce şey oluyordu. Orada ben, ben hani usta olarak anıldım. Sonra bana saray mimarı denmeye başladı. Orada kaleler, saraylar işte vardı. O şekilde takılıyordum. Beni çağırıyorlardı. Orada muhtemelen bir kale saraydaki kişileri de dürttük, kadınları da dürtüklemiş olabilirim. Onu da söyleyeyim. Orada o saray ve kaleler beni o şekilde tanıdıkları için ben de o şekilde tanınıyordum orada. E, haliyle bu asit rezervinden dolayı o bölge artık ekstra bir değerli olmakla birlikte e, Çimento, benim sıvı çimentosunu isteyenler ve hatta o bölgeyi isteyenler de hala artacaktı ve sayıları çoğalacaktı vesaire vesaire. Diyojen böyle, sonrası da var Diyojen'in. Ee, ama hani burada öyle fakir böyle fakir, orada ben e, sıvı çimentosunu icat ettim amına koyayım. Asitle yapıyordum amına koyayım. <laughs>